siz ya ben çok fazla gülemedim ya. Vallahi... Fakir şey, gibi yok, çay içiyorsunuz. Pablo, zengini... arkadaşlara mojito ikram et. Si, senyor. Usta ortaya Javier'da yaptıramı? Lan siktir git. Şimdi ben evet. size zenginliği anlatacağım. Para ömrü ömür katıyor. İngiltere'de yapılan araştırmaya göre zenginler fakirlere oranla 9 yıl daha uzun yaşıyor. Ben bu konuma gelebilmek için neler çektim haberiniz var mı? Benden ne insanlık kaldı, ne haysiyet kaldı, ne arnamız kaldı hiçbir şey kalmadı. acımasız olacaksın. Hak yemeden zengin olunmaz. Ha bak mesela sokakta tüy bitmemiş bir yetim bulayım. Elindeki var ekmeğe kadar alırım. Atalarımız ne demiş? Acıma yetimi. Küçükken böyle ailece otururduk. Televizyon izlerdik. Ben o filmlerdeki zenginleri görüp işte bak baba büyüyünce ben de böyle şerefsiz olacağım derdim. Şimdi sizin bu çektiğiniz videolar ya onu gören çocuklar beni gösterip işte ben de böyle şerefsiz olacağım diyecek. Şimdi ben kısa yoldan nasıl zengin olurum? Milleti nasıl tokatlarım diye düşünüp duruyordum. Bir tane mega holding vardı. 50 liralık siteyi 5000 liraya iteliyordum. Onlar da diğerlerine iteliyordu. Oradan sakalımı alıyordum. Belli bir zaman sonra kesmedi bu beni. Dedim ki şu internetten çiftlik miplik olaylarına gireyim. Tam o sırada ben, bizim taşı payı doldu. Kaçtı gitti. Ben kendimi bildiğim bile değil. Baba parası yiyorum. Bunu kocam adamda söylüyorum yani ne olacak? Başkasını malını mı yiyorum? Ben bundan önce amcamın bir tane şirketinde CEO olarak çalışıyordum. Orayı G batırdım. Geldim <laughs> buraya dayımın şirketine CEO oldum. Gerekirse burayı da batırayım yani ne olacak canım sağ olsun. Bizim ailede şirket çok. Aa ne olur en kötü gider bir tane futbol kulübünün başına geçerim. Orayı da batırdım. Kimsenin sikinde bile olmaz. Zaten bütün kulüpler zengin koca arayan karı gibi bekliyor. Bir tane para babası gelsin de aç karnımızı doyursun diye. Ben anlamıyorum kardeşim bu ülkeyi. Ya adamlar kendini kaldırıp beraber işte benzin yüksek, gaz alamıyoruz, şudur budur. Benim en küçük teknem bile 14 bin motor. Ben Mersin limanından çıktım, Milan'a gittim. Senin aracının alış fiyatı kadar benim sadece benzinim yakıyor. Ben ses etmiyorum. Millet 300 lira elektrik faturası gelince ağlıyor yaygara yapıyor. Ya bir kendinizi benim yerime koyun Allah aşkına ya. Kimse beni düşünmüyor. Benim 7-8 tane villam var. Ben aylık 40-50 bin elektrik faturası veriyorum. Ben öyle de benim ağlayanım ya. yok ya. Tık <laughs> tık ya. Tık tık ya. Bu zenginler de ölsün o zaman kurtul ya. Zenginliğin en zor yanı da hiç dostun yok. Hepsi sahte. İnanır mısın o köy oynamak istesem 3 tane eskor çağırmam gerekiyor benim. <laughs> nasıl ama? Bir gün parkta oturuyorum böyle kara kara düşünüyorum. Lan ben bu milleti nasıl... Karşında da bir tane dilenci var. Sürekli böyle gelen geçen herkes ona donate atıyor. 3 lira 5 lira ve akşam olunca baktım bir ton para topladı. O sırada kafamda şimşekler çaktı. Hemen brainstorming yapmaya başladım. Dedim ki bu dilencilik işi süper ama benim bunu ulusal çapta yapmam lazım. Araştırdım. internette Twitch diye bir site varmış. Oturup akşama kadar oyun oynayın millet de salak gibi seni izliyor. Bir de üstte para veriyor enayiler. Ne? yedim ya. Ne güzel gülüyordum, eğleniyordum, yemin ediyorum, durduk yere laf yedik ya. Olaya bak. Ya ben anlamıyorum millet asgari ücretle nasıl geçinemiyor ya? Ya bunlar var ya şımarık şımarık. Günde 3 bin lirayı bana ver var ya. Benim kal gibi yaşarım ya. Geçen sokakta fakir birinin üzerine bir gömlek gördüm. Çok hoşuma gitti. Renci hemen kenara çektim. Dedim kardeş sen bunu nerede aldın? Abi dedi Elki Vice 2'de aldım. Dedim ben de gidim hadi. Girdim dükkana gömleği aldım. Kasaya gittim. Kart çekmedi red verdi. Dedim Allah Allah ne oluyor? Meğerse çok düşük alışverişe banka tarafından kartım kapalıymış. Alt limitim yetmiyormuş. Dedim o zaman ben de bu kartı kırarım o zaman. O komple dükkanı alıyorum. Sarın dedim. Gittim tüm gömleklere böyle tırla yükledim bir yere hepsini yaktım. Giymiyorum. A dedim. Çocuk babasının kartını patlatıyor, bana donate atıyor. Abi diyor 50 liralık anama söver misin diyor. Ben de işte dilimin döndüğü kadar sövüyorum, 100 lira atanı da sülalesine sövüyorum. Bilmiyorum ben kağıt seviyorum açıkçası. Oğlum bu ne lan? Buna mı gülüyorsunuz siz? Chat! <gülüyor> yapacağınız işin ya. Bana böyle saçma linkler atmayın kardeşim. Emre kardeşimiz abone olmuş. Mahmut kardeşimiz 3. ayını kutluyor. Tebrik ederim. Ya s***** ama baba lütfen bana böyle saçma sapan şeyler atmayın ya vallahi bir daha link almayacağım sizden ya mal mısınız oğlum siz vatandaş çatalı yapıyor. Çet bir şey soracağım ben kendimi görüyorum bu bir sizce şey mi yani? Kendimi mi kandırıyorum yoksa gerçekten orada bir ben mi vardı? Siz de benim gördüğümü gördünüz mü? Ben oturduğum yerden dis yedim. Süper yok dolar 10 kuruş şimdi çıktı şudur budur diye. Kardeşim dolar 1 kuruş oynasa ben milyon TL zarar ediyorum. Ekonomi zenginleri vuruyor ya. Zaten sıradan çinko karbon vatandaşın parayla ne işi olur? Fakirler çok fazla para da kafaya takmasın bak deli olurlar kafayı yerler. Bak mesela benim bir banka var orada bir çocuk çalışıyordu. Zam istedi zam alamayınca işten çıktı. Şimdi bu kredi de kafaya açıp parayı vurayım dedi. Şimdi çocuk 5 parasız kalmış sokaklara düşmüş. Bütün gün berduş berduş geziyor. Fakire yaramıyor para. Beyindeki o bölüm çalışmışım. çünkü. <laughs> Yalnız benim çözemediğim bir mevzu var. Lan bu çocuk kendini niye oynamıyor da gelip benim oyununu izliyor? Ha diyeceğim parası yok. Oyun 500 lira bu çocuk bana haftalık 1000 lira atıyor zaten. Manyak olmuşlar bunlar ya. Vallahi benim bu hatta bir amacım yok. Herhangi bir vasfım da yok. Ne bileyim bir konuda yeteneğim de yok. Ama bunlara ihtiyacım da yok. Çünkü niye? Babam zengin. Amcam zengin, dayım zengin, teyzelerim zengin, halam zengin, dengem. hepsi zengin. Biz de Yalan. Ya insanın bu kadar parası olunca ne yapacağını bilmiyor ya. Bak mesela şu üstündeki yok mu? Adam perşembe pazarından en fazla 10 lira vermiştir buna ama ben buna bir tıçağına 25 bin lira para verdim parası harca harca bitmiyor ya. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Bak mesela geçen benim bacımın onlardı. Ne yapıyorsun dedim. Dayı dedi ben bir ekipet üzüyorum. Oğlum dedi dizi bitmedi mi? E bitti dayı yapacak bir şey yok. Yenisi yok. Sen niye bana söylemedin dedim bunu. Kapat lan telefonu ben sana arayacağım dedim. Hemen Hollywood aradım. Dedim ki bana bir ekipetin yapımcısını bağlayın. Yapımcı çıktı. Dedim bana bir sezon daha çeker misiniz? Sen parasını ver kralına bile çekeriz dedi. Şimdi senaryoya başladılar. Şöyle ufak bir şey düşündüm. Onların da aklına yaptı. Walter White e, sonuna vurulmuştu ya. Aslında ölmemiş. Adana Kürtçü'yle cezaevine düşmüş. Kesip. Ya var burada Herkese, herkese, sağdan, soldan, ne var ne yok herkese geçirilmiş. Benim sesimde gidiyor. Çıktın da 0 ciyo para veriyor. Diyor iki git onu diyor arkadan duşlayken şişle. Şimdilik böyle bir şeyler düşünüyorum ama daha tam kafamda şekillenmedi ama güzel bir şeyler çıkacak. Fox TV'de yayınlanacak yani benim aklımda o var. Bizim işimiz kolay gibi görünüyor ama her şey kendine göre bir zorluğu var. Mesela benim her konuda sanki çok bir bok biliyormuşum gibi konuşmam lazım. Din, bilim, siyaset, tesisat, parke, boya her şeyde benim bilgimin olması gerekiyor. Bakın bu ülkenin sadece yüzde %1'i zengin. Yani biz bu ülkede azınlığız. Peki neden bu kadar çok fakir var? Ben size söyleyeyim. Çünkü fakirler fazla çocuk yapıyor. Fakir adam çocuk yapınca ne oluyor? O da fakir oluyor. E ben zenginim. Ben çocuk yaparsam mantıkla benim çocuğum zengin olur değil mi? Her zengin 20-30 çocuk yaparsa bu ülke zengin olur. Herkes zengin olmuş olur. İhya olur. Ama işte ne demişler? Fakiri çuvala koymuşlar. Siki sığmamış. Bizim ülke olarak tek sorunumuz bu. Şu an piyasadaki top 3 yayıncıdan biri benim. Eskiden gözlüklü bir tane şişko var ama anı bitirdik biz. Şimdi bu karı gibi uzun saçlı çocukla her boka kah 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 gülen karga burunlu kız kaldı. Onları da çıkartabilirsem zirvede yalnız kalacağım. En top ben olacağım. Ya valla ben şu an hangi sektörü hizmet edeyim İslam Oha! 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 <laughs> Hayır ben değilim bu arada. Burada ben yokum. Ama yuh çok ayıp ya. Çok ayıp ya. <laughs> Giderek herkese geçirilmiş. Bak bilmiyorum. Önüne kağıt geçiriyorlar ekimde. Yeni sağlayıp yolluyorum. Orada şuna sormak lazım. Efendim Esra'cığım? Hı Tamam. Tamam tamam, sana tamam Tamam ben seni sonra arayayım. Tamam. Tamam. Bir dakika bekle. Tamam. İnsanla uğraşmak çok zor ya. Çek çek bak ilerideki fakiri görüyor musun? Bak geride yatır bak. Şimdi suyun yanından geçeceğim. Geri zekalı gördün mü? Sırı sıklam oldu. Şimdi ben biliyorum anamı bacıma seviyor. Sabaha kadar sövsün. Çünkü o bana zaten her türlü söyleyecekti. Niye? Zenginim. Milyonluk arabaya biniyordum. En azından ona haklı bir gerekçe sundum. İçim rahat etti. Benim şu an ölümüm tecelli etse Söyleyeceğim tek bir laf var. Ey yüce yaradan, bana fantastik bir hayat yaşa. <laughs> yani ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki? Bak, hiçbir şey demedim. Yorumlara bak. Aa doğru yorumlara bakalım. Oğlum siz niye? Fa En topu sen ol tamam. <laughs> ya Kemal ya. <laughs> Durun görüyor musunuz? King kral zengin sever kah kah kah. <laughs> Zenginlikle bile <trendler>, fakirlikten yüksekte. <laughs> Olmuyorum bu arada. Hiç ben hiç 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 hiç, hiç üzerime alınmadım. Hiç. Dimi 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 dimi. Yo ya aslında yorumlarda çok giydirmemişler. Yani bir şeyi gördüm çok fazla. Oh Twitch'lere laf attıkça içimiz çok rahatladı ya. Twitch'ler keşke şey olsa Twitch'ler e, falan gördüm. <laughs> ya komik bence. Ciddi değil yani kimseye sallaması. Komik bence.